Sultanım, afiyette misiniz?
İyiyim Kemankeş.
İşittim ki Turhan Sultan sizi ziyarete gelmiş.
İsyan hazırlığını duymuş. Hünkâr oğlumu hal etmek için işbirliği yapmak istiyor.
Dediğiniz gibi pek tehlikeli bir hatunmuş. Sizinle beraber hareket ederek canını teminat altına almak istiyor. Siz ne cevap verdiniz peki? Zannederim ağzının payını almıştır.
Teklifini kabul ettim.
Sultanım, bizim Turhan Sultan'a ihtiyacımız yok. Niçin kabul ettiniz?
Rahat durmayacak Kemankeş. Buraya gelip benimle ittifak yaptığına göre her türlü ihtimali düşünüp tedbirini almıştır o. E nicedir sarayda değilim. Yüzünü ondan yana dönmüş insanlar vardır. İsyan hazırlığındayken ayağımıza dolansın istemedim.
Turhan Sultan bunu kabul ettiyse yalnızca mecbur olduğu için değil, gizli bir hesabı da vardır. İsyanın seyrini değiştirmek isteyecektir.
Peki ben buna müsaade eder miyim? Şehzade Mehmet tahta çıkar çıkmaz alacağım canım. Layığını bulacak.
Sultanım, arabanız hazır.
Senelerdir saraya gitmiyorum. Ne yalan söyleyeyim, hasret kaldım.
Elbet döneceksiniz sultanım. Ve bir daha hiç kimse sizi sarayınızdan süremeyecek.
Beraber döneceğiz Kemankeş. Artık herkes yaşadığını öğrenecek. Saklanmak zorunda kalmayacaksın. Ve her daim olduğu gibi benim yanımda olacaksın. En yakınımda.
Destur! Valide Kösem Sultan Hazretleri!
Validem, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş buldum.
Eksik olmayın.
Hayırlara vesile olur inşallah.
Şehzadem Orhan, torununuz.
Bahtın açık olsun şehzade. Nasıl? Dairem rahat mı?
Benim fikrim değildi validem. Hünkârımız öyle münasip görmüş.
Ne diyelim? Hünkâr oğlumun gönlü pek geniştir.
Kösem Sultanımızın küpelerini gördün mü?
O kadar değerliymiş ki yirmi kere yüz bin akçe ediyormuş. Ay.
Sana ne parasından pulundan? Vaktiyle bu yüzden dayak yemedin mi sen?
Ay sus, hatırlatma. Kösem Sultanımız bana öyle bir vurdu ki bir kerecik habersiz taktım diye. Üç ay boğazımdan lokma geçmedi.
Haremin nizamından, kaidelerinden eser kalmamış. Yazık.
Maalesef sultanım. Ayaklar baş oldu.
Haremi Hümayun'u boş bırakmaya gelmez. Toparlayacağız inşallah.
Valide Kösem Sultan'la Turan Sultan konuşuyor. Olacak iş değil.
Adettendir. Düğünlerde, cenazelerde küslükler bir kenara bırakılır. Altında hemen bir şey arama.
Sanki Kösem Sultan'ı tanımıyoruz. Çıkar yakında kokusu.
Beni kırmayıp geldiğiniz için size minnettarım validem. İnşallah düğünümüz hayırlara vesile olur.
Ne hayrı Atike? Bir yanda savaş, bir yanda kıtlık varken bu düğün bize ancak felaket getirir. Onca masraf yetmemiş, bir de Mısır hazinesini tahsis etmiş hatuna.
Niye öyle dediniz validem? Rahmetli hünkâr babam da size düğün yapmış.
Kimlerle kıyaslıyor beni?
Tabii. Kimse sizin yerinizi tutamaz elbet. Size bir hediyem olacak. Tanıdınız mı bunları? Şehzadem Osman'la Gözdem Zarife. Küffar oğlumu manastıra kapatmış. Papaz olacakmış. Eserinize ne kadar övünseniz az.
Kaldırın şunu, gözüm görmesin.
Tabii kaldırın. Alın götürün, hatta yakın.
İkisi de öldü benim için. Siz öldürdünüz.
Maziyi mazide bırakmamız lazım ki bize karşı kullanmasınlar. Ne yapacağım belli. Osman'ın oğlun olduğunu inkar edeceksin.
Baştan beri böyle olsun istiyorsunuz zaten. Ne oldu validem? Yemeğinizi yemeyecek misiniz?
Zehir zemberek laflarınla doydum. Eksik olma. Şu düştüğüm hale bak. Bana bu izbe yeri reva görmüşler. Kendi sarayımda sığıntı gibi yaşıyorum.
Sultanım, canınızı sıkmaya değmez. İşleri yoluna koyduğumuzda her şey eski nizamına dönecek. Merak buyurmayın.
Gel.
Sultanım.
Söyle Lalezar.
Sultanım, inanın nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Lafı eveleyip geveleme Lalezar Kalfa. Neyse söyle.
Küpeleriniz sultanım. Hünkârımız Şivekar Hatun'a verilmesini emretti.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Bu küpeler bana Ahmet'imden yadigar, söylemedin mi İbrahim'e?
Sultanım söyledim söylemesine de hünkârımızın tabiatı malumunuz.
Mehmet Paşa, hayırdır gece vakti? Sabaha bekleyemeyecek kadar mühim mevzu nedir?
Nasıl bir sabah uyanacağımız meçhul sultanım. Zira hünkârımız istihbarat almış. İfşa oldunuz.
Kim? Turhan mı ifşa etmiş?
Sipahilerden biri konuşmuş sultanım. Sultan İbrahim de tedbir almış hemen. Size bağlı bütün Yeniçeri ağaları Ahmet Paşa'nın sarayında ziyafete çağrılmış. Tuzak tabii. Hepsini öldürecekler.
Derhal müdahale etmemiz şart.
Ben Kuşçu Mehmet Ağa'yı hemen yolladım sultanım. İnşallah vaktinde ulaşır.
İyi iş çıkarmışsın Mehmet Paşa. Fakat bu her şeyi değiştirir. Hacı, Hüseyin Paşa'ya haber ver. Vakit geldi.
Gel.
Sultanım, küpeleriniz.
İyice temizlediniz mi?
Elbette sultanım. Zehir temizlendi. Gönül rahatlığıyla takabilirsiniz.
Âlâ. Yazık. Şivekar nerede duracağını hiç bilemedi.
Sıra diğerlerine de gelecek sultanım. Hududunu bilmeyen diğer hadsizlere.
Mehmet Paşa, sayemde vezir-i azam olduğunu unutmazsın inşallah. Ben olmasaydım çoktan can vermiştin içeride.
Yaptığın rezillikleri unutmadık, merak etme.
Sultanım, bu sözleri hak edecek ne yaptım? Size karşı bir kusurum mu oldu?
Kes! Bir de hala soruyor. Hünkâr oğlumun aklına girdin. Bana karşı, ahaliye karşı kışkırttın, düşman ettin. Eğer İbrahim bu vaziyetteyse müsebbibi sensin.
Haşa sultanım, düşman etmek de ne demek? Aksine padişahımıza sizi affetmesi için ne kadar dil döktüğümü bir bilseniz. Hünkârımızın sizin engin tecrübelerinize her daim ihtiyacı var. Bilhassa bugünlerde bizi bu cendereden ancak siz kurtarırsınız.
Can korkusu nelere kadir. El etek öpmek için biraz geç kalmadın mı? Sanıyor musun ki Yeniçeri Ahmet Paşa'yı aldıktan sonra seni bırakacak? Senin de peşine düşecek. Ve o vakit seni cinlerin dahi kurtaramayacak. Açın kapıları. İbrahim.
Size yaptığım hatanın bedelini ödüyorum değil mi? Bana ders vermek için yapıyorsunuz değil mi bunları? Şivekar'ı da siz katlettiniz zaten. Küpelerini aldığım için değil mi?
Ne küpesi İbrahim? Küpe kimin umurunda? Yeniçeri isyana kalkmış, devlet çadırı üzerine çöküyor, sen hala hatun derdindesin.
Ee, niye öldürdünüz o vakit?
Otur şöyle. İbrahim, sen tahta çıkarken bir söz verdin. Devleti adaletle yöneteceğim dedin. Zulme müsaade etmeyeceğim dedin. Sonra zevkü sefaya dalıp verdiğin sözleri unuttun. Yanındaki dal kavuklara yol verip rüşvete, iltimasa müsaade ettin. Hazineyi haremdeki hatunlara dağıttın. Yetmedi, sırf samur kürk alacağım diye ahalinin malına mülküne el.
Değil, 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 değil validem değil. Vallahi billahi değil. Bu, bak bu, bu alelade bir kürk değil. Bu bir zırh. Gölgelerden, ölümden koruyor beni.
Sen bu sebeple
Ya masalı, masalı bile var. Haberiniz yok mu? Bak, Mihriban diyarının padişahı bütün sarayını böyle samur kürklerle kaplıyor da öyle kurtuluyor cellatlardan. Kimse onu öldüremiyor.
oğlum, ben seni korurdum. Eğer sen yanındaki yılanlara inanıp beni kendinden ırak koymasaydın, ben seni korurdum.
Samur Kürk'ten medet ummazdın o zaman. Fakat sen de abim Murat gibi.
İhanet ettim değil mi size? Hiçbirimiz size layık olmadık değil mi? Ben zaten hastalıklıyım. Zayıf tabiatlıyım. Ahali adımı deliye çıkarmış. Murat abim eli kanlı bir zalimdi değil mi? Osman abim başına buyruk bir asi. Peki siz? Siz nesiniz validem? Bir melek mi? Yoksa... Yoksa şeytanın ta kendisi mi?
İbrahim!
Onlara biçtiğiniz ömür belli. Şimdi sıra bana geldi değil mi? Beni de öldüreceksiniz değil mi?
Hayır. Sen sözünü unutsan da ben unutmadım. Ben sana ne dedim? Canımı siper ederim, yine de seni korurum dedim. Allah şahidim sözümü tutacağım. Kılına dahi zarar gelmeyecek İbrahim.
Git. Gidin buradan gidin, beni yalnız bırakın. Git. Git. Ağlar.
Tamam.
Git.